Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Söylüyorum merhaba. Arkadaşlar Hunger Games çekilmeyi anlamayanlar varmış. Şimdi size açık açık söylüyorum. Hunger Games'e Hunger Games çekilmeyi özür dilerim. 14.0 14.0 indirin. Tamam mı? Bir robotlardan 14.0 13. 14 nokta olması gerekiyor. Bunu söyleyeyim. 14 nokta için geçerlidir. Bunlar ne diyenler için söylüyorum. Bunlar arkadaşlar şifre isteyenler. Şifre istiyorlar sizden. Şifresi sadece onlar var. 14.0 için geçer. Bak Liverpool. Bakın bu da Liverpool. Bunu da indirdim. Bakın. İndirdim oğlum. Bunu da indirebilirim. Bakın indirdim de. Girebilirim. Tekrar flop. Giriyorum bakın. Girdim. Bakın. Yükleme register diyor değil mi? Girdik. Bakın girdim. Bakın. Bakın girdim. Bu ne ki? Bunu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bunu hiç bilmiyorum. Bu ne? Aşağı mı düşüreceğiz? Tamam. Bakın işte arkadaşlar böyle oyunların böyle yüklüyoruz. 14.0. Evet. O kreka. Ben bunu biliyorum ya. Anne kendime açacaktım ya. Bir dakika. Olamaz olamaz hayır. Arkadaşlar kendim burada eğleniyorum biliyor musunuz? Adamların buralarını kıracağım hep. Arka burada adamlara tuzak hazırlıyorum ben. Hep böyle yapıyorum bunlarda. Burada adamlara tuzak hazırlayın hep. Biliyor musunuz sadece düşerler diye. Hep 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 tuzak hazırlayın. Benim taktiğim bu bakın. Tuzak hazırlamak. Bak bir adam düştü ya. Öldü bir adam düşerse. Bak bak. İstediğiniz kadar kırabilirsiniz. Ben tabii daha yeni oynadım bu oyunu. Bulantı neden geliyor bana hep? Bak orada bir adam. Kırından bir adam. Evet adam. Aa girdik bakın. Bakın. 6 değil mi arkadaşlar? Oyun böyle oynanıyor arkadaşlar. 14.0'lar için geçer. O da girebiliyoruz bakın. Link dediği için girebiliyorum. Bakın. Güzel. Girebilirim de. Bakın girdim. 14 nokta için geçerlidir arkadaşlar bunlar. Evet. Bitmedi. Arkadaşlar yemek yiyorum da bitmedi mi diyor annem. İşte bunlar için geçerlidir. Man. Özür bu çıktığı için. Man.